Evet arkadaşlar, neden böyle oynadım derseniz kamerayı ayarlamaya çalışıyordum. Kameralar bildiğiniz gibi ters gösteriyor size. Evet arkadaşlar, bugün Kurdi TV'nin videolarını konuşacağız. Arkadaşlar, Minecraft Hunger Games çekmeye çalışıyorum. Yeni serilerimiz başladı. Hunger Games başladı. Minecraft hayatta kalma başlayacak. Bugün 4 video geldi, gelecek. 3 video kaldı. Onları da şimdi çektim. Bir de bu da 5 oluyor. Bu da bir haftalık bülten arkadaşlar. Hemen şimdi bu sefer kısa dediğimiz haftalık bültenden oyunları konuşacağız. Minecraft gelecek. Çekebilirsek internetten oyunlar çekebileceğiz. Nurettin abimle. Kanal Patlak TV. Yani indirebildiğim oyunları indirebileceğim. Hani Windows 8'de çok oyun çıkmadı bildiğiniz gibi. FIFA 14 olur. FIFA 15 de olur belki. Yani göstereyim. Ama göstermez, evet. Bu Windows 8'lerin şeyi var arkadaşlar. İşte ona tıklıyorum, burada mağaza çıkıyor. İşte oyunları yazıyorsun. Onu FIFA 15'te FIFA 14 çekebilirim. Hani önce FIFA 14 çekelim, sonra FIFA 15 çekelim. Zaten FIFA 14 yoktu. Başka Facebook oyunları mesela Digger Online. Digger Online devam etmeyecek arkadaşlar. Neden? Çünkü Digger Online açılmıyor. Nedense oyunu onarıma almışlar. Oyunda onarım alınca hata veriyor. İşte oyun onarımda. İşte arkadaşlar yeniden başlayacağız. O yaptığımız her şey siliniyor mu bilmiyorum. Hani yeniden başlayacağız Digger Online'a. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Hemen bir de duyuru videosu bir de duyuru söylüyorum arkadaşlar. Patlak TV kanalım kardeş kanallarımızdan biri. Ona da abone olun. Ben o kanalda çalışmıyorum. Yani kanalda çalışsaydım zaten o videoları benimle çekerdi. Kanalda ben çalışmıyorum. O da benim kanalımda çalışmıyor. Bitirek o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.